Demiş ki mesela bir kişi 1000 küsurdu borsa, 8000 oldu, sen hala altındasın. Güzel. Ben de o zaman size şöyle söyleyeyim. Bizim borsamız, Borsa İstanbul'un gördüğü en yüksek dolar değeri 5 dolardı. Şu an bu muazzam hareket sonrası 3 dolara geldi. Yani 5'ten 3'e düşmüş halde. Peki altın ne kadar düştü? 2000, 2050 de en çok. İşte 1000, 1830-40 arası. Yani daha çok az o orantı, düşme oranı. Dolayısıyla bu teneke, bu değil falan böyle kıyaslara girmek yanlış zaten. Ben sadece altına yatırım yapmıyorum. Bir kere ben eve de yatırım yapmıyorum. Bunu anlamakta zorlanıyorlar arkadaşlar. Ben niye altın alıyorum? Neden altın topladım çok çok geçen sene? Çünkü kredi kartını plastiği altına çevirdim. Normal altın almadım. Tamam mı? Bunu bir kere bir kavramamız gerekiyor. Neden? Sebati Sebastian öyle bir şey yaptı ki gözlerinden ışık çıkarttı. %20'ye düşürttü faizleri. Tamam mı? Suni işte NAS uygulamasıyla. Inflation %100. Arada 80 fark var. Yani pırasa al, domates al, hani peynir al, bozulmasın yeter ki hepsinden muazzam para kazanırsın. Sana bedava %80. Senin olmayan paradan. Şimdi kredi kartlarını bu açıdan anlamak gerekiyor. Konu altın maltın değil arkadaşlar. Bakın konu ne? En çok saklanabilen, en kolay paslanmayan, bozulmayan, kenarda duran nedir? Altın. Geçen sene altın işte 900 liraydı. Bu sene 1700 lira falan. Bunlar Andersen işler. Bunları geçin. Şayet sen onu krediyle alabildin mi? Bedava para kullandın mı? Havadan olmayan parayla. Ben bir sürü bakın hiç altın olup intihar eden duymadım ben. Ama borsada para kaybedip krediyle de yani sayısız intihar eden duydum. Sayısız aklını kaçıran duydum. Borsa o kadar risklidir. Altınla hiç kıyaslamayın. Bir tanesi ağır abi, ağır ağır artar, ağır ağır düşer. Sağlamcıdır. Ani böyle zıp diye göremezsin. Öbürlerinde böyle bir gecede pat diye paranın yarısı gider, tamam mı? Andersen olursun. Bu varlıkları birbiriyle yarıştırmak kadar saçma bir hareket olamaz. Hangisinde hangisi avantajlıysa o anda ona girersin. Şu anda herkes diyor, ne diyor herkes? Altın teneke, gümüş teneke diyor. Tamam işte en ucuz ya. Ha, tamam, daha yani bunu tartışmaya gerek yok. Ha ben esas şurada korkardım. Herkes altın almalı. Altın uçuyor. Altın 2000-3000 dolara gidiyor. Ha işte orada çıkmalı mıyım diye düşüneceksin. Ha böyle düşük, daha düşebilir, daha da kötü. Canımsın. En sevdiğim, en sevdiğim ya, bayılırım. Anladınız mı? Bu bir sistem arkadaşlar. Yani Türkiye borsalarında da bakın aynı ne diyor? 8.000 oldu. Buradan 11.000'e gidebilir mi? Enflasyon olduğu sürece 11.000'e de gider, 13.000'e de gider. Yani orada sıkıntı yok. Ama öbüründeki şey yok. Anladınız mı? Ucuzluk yok. Yani bakın 3 dolardan yeniden 1 dolara düşse, 1,5 dolara düşse derim ki tamam arkadaşlar, leşber arkadaşlar bu tarafa daha çok kayalım. Ha, biz bunlardan hiç mi istifade etmiyoruz? Ediyoruz. Trendli de kullanıyoruz. Ne diyorum ama size? Paranızın büyük kısmıyla değil, böyle %50 düşmesini göze aldığınız kısımlarla bu varlıklara girin, tamam mı? Sonra ben diyorum ki işte uzun vadede altın hep her yıl, yani son 15 yıldan bahsedeyim, hani daha eskilere gitmeyelim, %7 dolar bazı kazandırmış ons olarak dolar bazı. Şimdi ölene kadar bekleyecek miyiz? Şimdi aynı adamlar borsa çöktüğü gün aynı sözlerle geliyorlar. Uzun vadeli yatırımcı olacaksın borsada. Şirketin ortağı hissedarı gibi olacaksın. Canım, altın madeninin hissedarı gibi olsak ne olur? Orada ne yanlış var?